Kendini hatırlama üzerine bir not. Pratik çalışmanın ne demek olduğu hakkında insanın zihninde bir hatırlatma yapmak yararlıdır. En önemli şey kendini hatırlamadır. En azından günde bir kez kendinizi hatırlamaya çalışmalısınız ve bunu kendiliğinizden istekli biçimde yapmalısınız. Kendi kendine yapılan diğer tüm çalışmalar sonuçta kendini hatırlamaya bağlıdır. Sadece yarım dakika gereklidir. Eğer düşüncelerinizi durdurmaktan ve her şeyi gevşetmeye çalışmaktan başka bir şey yaramasa bile hiç yoktan iyidir. Kendini hatırlama hakkında düşünmeyin, onu yapın. Başlangıçta sizin kararlaştırdığınız belirli bir zamanda yapmak en iyisidir. Doğru yapıp yapmadığınıza dair ilk işaret, sanki içinizde bir şey açılmış gibi içinize giren farklı bir kuvvet hissine sahip olmanızdır. Bunu hisseder hissetmez durun. Derhal durmalısınız ve her şeyi unutmalısınız. Kendini hatırlamanın başka bir şekli de içsel dur uygulaması denilen olaydır. Bu, kendini gözlemleme ile bağlantılı olarak yapılır. Örneğin mekanik bir biçimde konuşmaya başladığınızı ya da birisine kızmak üzere olduğunuzu ve benzeri gözlemliyorsunuz. O zaman içsel dur uygulamalısınız. Fakat bu sanki bir şey kesilmiş gibi bütünüyle yapılmalıdır. Durdurmaya çalıştığınız şeylerin sonradan geri gelmesi hiç önemli değildir. Devam etmeden önce şunu söylemeliyim ki, kendini gözlemlemenin tamamına bir dereceye kadar kendini hatırlama eşlik etmelidir. Kendinizi neden gözlemlediğinizi hatırlamak ve kendinizi gözlemlerken zihninizde çalışmanın varlığını hissetmek bir derece kendini hatırlamaktır. Aslında bu insan makinesine ilk şuurlu şokun verilebildiği noktaya, yere karbon 12'yi getirir. Ardından merkezler üzerinde pratik çalışma gelir. Tüm çalışmanın çaba anlamına geldiğini size hatırlatmama izin verin. Entelektüel merkez üzerinde çalışma. Herkes herhangi bir şekilde entelektüel çalışmaya sahip olmalıdır. Dikkat isteyen herhangi bir düşünme türü sizi entelektüel merkezin şuurlu tarafına yerleştirir. Duyduğunuz herhangi bir şey ve onu yeniden hatırlamaya çalışmak, dikkat gerektiren bir kitabı okumak, hatta mektup yazmak ya da hesap yapmak vesaire gibi. Bu çalışmada herkes her gün beynini çalıştırmalıdır diye bir deyiş vardır. Duygusal merkez üzerinde çalışma. Gözlemleme ve daha belirgin negatif duygulardan farklı olarak her türlü sinsi depresyondan içsel olarak ayrılmak, imajinasyonu durdurmak, negatif durumlar üzerinde çalışmak ve entelektüel merkezi kullanarak zannettiğiniz şeyi değil de tam olarak ne söylendiğini hatırlamak. Bunların tümü duygusal merkez üzerinde çalışmaktır.
Hareket merkezi üzerinde çalışma. Herkes günlük yaşamda hareket merkezinin kullanılmasını gerektiren bir takım işlere sahip olmalıdır. Bedensel bir çaba gereklidir ve isteyerek yapılmalıdır. Eğer bir şeyi isteyerek ve kendiliğinizden yaparsanız, yani onu şuurlu yaparsanız ve şuurlu olarak yapılan her şey sizin için korunacaktır, saklanacaktır, o size aittir. İsteksizce, sırf size yapmanız söylendiği için yaptığınız şeyler, yararsızdan daha kötüdür. İşleri yapmayı kendinize söylemek zorundasınız. Yine onları mekanik bir şekilde yaparsanız, kendiniz için hiçbir fayda sağlayamazsınız. İçgüdüsel merkez üzerinde çalışma. Bu aşamada gerekli değildir. Çünkü içgüdüsel merkez bizden daha zekidir ve bizden daha fazla şey bilir. Fakat bedende yanlış bir şeyler varsa o zaman yapabildiğimiz kadar içgüdüsel merkeze yardım etmeliyiz. İçgüdüsel merkez, fiziksel bedenin içsel işleyişini düzenler ve yanlış bir şey olduğu zaman bizi belki bir acıyla, belki de bir keder ve sıkıntıyla uyarır. En kötü şeylerden biri hiçbir neden yokken içgüdüsel merkezin işleyişine müdahale etmektir. Tabii ki bu kısa notta birçok başka şeye değinilmedi. Fakat siz de buna benzer bir çalışma yapmaya ve gün içerisinde uygulamaya gayret etmelisiniz. Bir merkez üzerinde çalışamadığınızda başka bir merkez üzerinde çalışabileceğinizi hatırlayın. Genel amacınızdan başka sırasıyla entelektüel, duygusal ve hareket merkezleriyle bağlantılı aşağı yukarı 3 yedek amacınızın olması gerekir.